Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine sizlerleyiz. Sizler için sevilen dizi e, Sen Çal Kapımı dizisinin sevilen başrol oyuncuları Hande Erçel ve Kerem Bursin'den yepyeni paylaşımlar yapmaya devam ediyoruz. Çiftimizin maalesef ayrıldığı söyleniyor. Şimdiye kadar ne Hande Erçel ne Kerem Bursin hiçbir açıklama yapmadı. Tüm fanların tek beklentisi ayrılık açıklamasının e, izleyicilere açıklanması. Tabii ki herkes beklemekte. Yepyeni haber ve bilgiler çıkar çıkmaz anında sizleri haberdar edeceğim. Şimdilik ise sizleri videomuzu sonuna kadar izlemeye davet ediyorum. Çünkü fanların yaptığı muhteşem photoshoplar herkesin e, tam da görmek istediği gibi.